Merhaba arkadaşlar. Bugün kargodan gelen sikmek sısımı açacağız. Ben su dökeyim mi?
Ne diyorsa ona göre yap anneciğim.
Yok o. Su dök. Merhaba arkadaşlar. Bugün kargodan gelen sikmek sısımı açıyoruz. Ben dökeyim. Kabardı. Kabardı, bir kutu çıkıyor. Oha. Çıktı bile.
Aa, ne çıktı acaba içinden?
Anne ben hiç bilmiyorum böyle bir şey olduğunu. Hepsi inemlerde şey gösteriyordu. Böyle alttan kutu gösteriyordu. Böyle hemen çıkmıyordu onlar.
Aa, ne kadar değişik. Aç bakalım, kilidi de var onun.
Ben bilmiyorum kilidi olduğunu. Zaten bizim yaptığımız eski Sikmix'te yoktu yani böyle bir şey.
O,
O şey değnekliydi.
evet, o değnekli ve büyüktü.
Bak kart da oraya gitmiş zaten. Arkadaşlar şimdi Sikmix'ten daha yeni çıktı. Şimdi açamadık. Şimdi daha yeni açacağız.
Çıkıyor, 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 çıkıyor.
Bize renkli çıktı. Renkli çıktı. Renkli çıktı. Renkli çıktı.
Gökkuşağı renkleri.
Benim dediğim çıktı. Benim istediğim çıktı.
Evet.
Benim gözümde su var.
Şimdi sudan çıktı ya, üstüne su döküp öyle açılıyor ya. O yüzden.
Gözü su çıkartamıyoruz.
Evet.
Hemen de bu kutuya şeylerimi koymam.
Ne çıktı? Bilek yüzük mü çıktı?
Abi yüzük daha çıktı.
Onu galiba buraya takıyorsun.
Hayır takılmıyor.
Unicorn gibi olmayacak mı?
Elime takıyor.
Hadi bakalım.
Elime takılıyor. Şöyle bir şey çıktı.
Evet, ona isim veriyorsun, ismini yazıyorsun.
Ama bir şey artık koymam lazım. Benim dediğim çıktı. Sen hangisini dedin?
Ben de bu çıkar demiştim.
Bu çıktı. Benim dediğim.
Evet, senin dediğin çıktı.
Ben nasıl biliyorum ama nasıl çıkacağını.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi dedik videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.